Evet değerli izleyenler, Sandı köyündeyiz. Sandı köyü Çobanbey'e bağlı bir Türkmen Elbeyli köyü. Burada bu hizmeti, asfalt çalışmasını yapan Türk firması ve Türk soydaşlarımız. Şimdi buradaki abime bir mikrofon uzatalım. Abim bize bir kendini tanıtsın, duygularını alalım. Bizim bölgemizdeler, Türkmen bölgesindeler ve bizim ayağımıza kadar hizmet getiriyorlar. Abim seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Kilis'in köyünden Bekir Örs. Şimdi biz burada Sanday köyünde asfalt yapıyoruz.
Evet.
Türkmen köylerine hepsine buradan teşekkürler, saygılar sunarım.
Eyvallah.
Bize iyi karşılama yaptılar.
Allah.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Burada yabancılık çekmiyoruz.
Ne güzel. Kaç gündür, kaç aydır buradasın Bekir abi?
Burada Sanda yolunda 1,5 ay oldu.
1,5 ay oldu.
Evet, 1,5 aydan beri buradayız. Daha önce Azaz'dan Soran'a kadar, Kefre'ye kadar, Aktar'ına kadar oralarda çalışma yaptık. 3 sene.
Peki Bekir abi, orada da çalıştınız, burada da çalıştınız. Oradakinden burasının arasındaki fark nedir mesela?
Oradakinden buradakinin arasında fark şu, orada Türkçe bilen pek az var. Burada çok Türkmen köyü olduğu için burada yabancılık çekmiyoruz. Şimdi orada fazla bilen yok Türkçe yani. Biraz ondan yani sıkıntılı. Biraz da insanların yakınlığı daha farklı bu Türkmen köylerinin insanlara karşı.
Yöre halkı burada sizlere şeyi nasıl, davranışları nasıl, sizlerle iletişimi nasıl?
İyidir.
İyi değil mi?
Bir sorunumuz yok şükür.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bizler de mutluyuz. Yani Türkiye'deki devlet yetkililerimiz, bu işte soydaşlarımız bu hizmeti bizim Türkmen köylerimize getirdiği için biz de mutluyuz. Devletimize, ana vatanımıza binlerce teşekkür ederiz ki bu hizmeti bizlere sundukları için. Buradan bütün Türkmen soydaşlarım adına ben sizlere teşekkür ederim.
Bütün Türkmen köylerine, Türk kardeşlerimize selamlar olsun.
Eyvallah.
Evet değerli izleyenler, Bekir abimin düşüncelerini aldık. O dedi ki biz kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Hiç yabancılık çekmiyoruz. Çünkü buralar Türkmen köyleri. Sandı köyü dün Havayı köyündelerdi. Ta Çobanbey'e kadar bu asfalt çalışmasının birinci etabı. Az önce Çobanbey Belediye Başkanı'yla da görüştük. Bu birinci etabıymış. Bunun ikinci etabı olacakmış. Ta ki Çobanbey'e kadar bu ikinci etapla bu yolumuz bitmiş olacak. Burada başka bir abim var. Bir de ondan tanışalım. Onun da düşüncelerini alalım. Abim sen de bir tanıyabilir miyiz?
Ben Gaziantep'in İslahiye ilçesinde oturuyorum.
Hı hı.
Yani orada doğdum. Şu an Antep'te oturuyorum. İsmim Ergün Arslan.
Ben de Antep'te oturuyorum ha. Yani yarın hemşeriyiz ha.
Antep Şahinbey bölgesinde oturuyorum.
Hemen ben şu Bitişik Kalkım köyündenim ama 20 yıldır Antep'teyim.
Şahinbey bölgesinde oturuyorum.
Hı hı.
Üniversiteye yakın o civarlarda.
Şimdi birazdan komşu çıkarız senden.
<laughs> Doğru.
Biraz daha irdelersek akraba çıkacağız.
Doğrudur.
Peki burada kendini İslahiye'de gibi görür mü? Buranın İslahiye'den bir farkı var mı sence?
Biz buraya geldiğimizde hiç yabancılık çekmedik. Yani kime ne sorsak Türkçe cevap verdiler. Hepsi Türkmen olduğu için sıkıntı çekmedik yani.
Hı.
İstediğimiz şeylerde, konularda.
Maşallah.
Yani yeri geldi su istedik. Hiçbir sıkıntı çekmedik. Ama Azer bölgesinde konuştuğumuz zaman kimse bizim dilimizden pek anlamadı.
Hatta ben şunu da duymuştum.
Anlamakta biraz zorluk çektiler yani.
Bir Arap bölgemizden bir diğer bölgemizde silah zoruyla size kasis yaptırmışlar.
Aynen öyle yaptıkları oldu yani. Yolumuzu kestiler.
Ama
Yolumuzu kestiler. Yani dediler burayı kasis yapmazsanız buradan salmayız. O şekilde yaptıkları oldu, evet.
değil mi? Ama burada sokaktan bir çocuğu da çağırsanız sizinle Türkçe konuşuyor.
Aynen.
Buzlu su istediğinizde hemen koşup getirebiliyor. Belki bir teyzemiz size ayran ikram ediyor.
Aynen, aynen. Aynen.
Ne güzel. Peki bu zorluk çektin mi hiç bu bölgede?
Bu bölgede zorluk çekmedik.
Zorluk çekmediniz.
Evet.
Kendini evinde zaten yarım saat, bir saat sonra evdesin.
Aynen öyledir.
Çok güzel. Var mı buradan Türkmen halkına iletmek istediğin bir mesaj?
Hepsi sağ olsun. Teşekkür ederiz. Bizi yormadıkları için, bize sıkıntı çıkartmadıkları için sağ olsunlar.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz.
Allah Allah razı olsun.
Hepsine selamlar söylerim.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çoluğunuzu çocuğunuzu bırakıp burada bizim Türkmen köylerine bu hizmeti getirdiğiniz için biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah.